Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça muhtasar tefsir çalışmaya devam ediyoruz. Meryem suresinin 65. ayeti kerimesine geldik. 309. Sayfadayız. Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma. Allah göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Fe'buduhu. O halde ona ibadet et. Vastabir li'ibadetihi. Ve ona ibadette sabırlı ol. Hel te'alemu, biliyor musun, lehu semiyye. Onun için herhangi bir adaş, bir benzer biliyor musun? Tefsirinde şöyle diyor. Halikus semavati ve halikul ardı. O göklerin ve yerin halıkıdır, yaratıcısıdır. Ve malikuhuma, ve onların maliki, sahibidir. Ve müdebbiru emrihima, ve onların işlerini çekip çevirendir. Ve haliku ma beynehuma, ve o ikisi arasındakilerin halıkı, sahibidir. Ve malikuhu, onun sahibi, ve müdebbiruhu, ve idare edeni, çekip çevirenidir. Fe'buduhu vahdehu. O halde yalnız ona kulluk et. Fehuvel müstahikku lil ibade. O ibadete müstahak olandır. Ve usbut ala ibadetihi. Yani ona ibadette sebat et. Vesbut, yani vavla beraber okursak. Feleyse lehu methilun, onun bir benzeri yoktur. Ve la nazirun, yine bir nazir benzeri. Yuşarikuhu fil ibade, ibadette ona ortak olacak. Ve yekulul insanu, insan der ki, e izâ mittu, öldüğüm zaman mı? Lesevfe uhracu hayya, diri olarak çıkarılacağım. Yani böyle bir şey olur mu? Ve yekulul kafir el münkir lil ba'si, dirilişi inkar eden o kafir der ki istihzaen, alay ile. E izâ mittu, öldüğüm zaman mı? Fe inni, ben sevfe uhracu min kabri, kabrimden çıkarılacağım, hayyen, diri olarak, hayaten saniyeten, ikinci bir hayat için. İnne hâzâ lebe'idun, muhakkak ki bu uzak bir iddiadır. Evela yezkurul insanu, İnsan düşünmüyor mu? Enna halaknahu min qablu ve lem yeku şey'en.
O hiçbir şey değilken önceden bizim kendisini yarattığımızı düşünmüyor mu? Evela yetezekkeru hâzel münkir lil ba'thi. Dirilişi inkar eden bu kafir düşünmez mi? Enne halaknahu, bizim onu yarattığımızı min kablu, daha önceden, velem yekun şeyen, o hiçbir şey değilken, fe yestedille bil halqil evveli alel halqi thani. Evet, burada birinci yaratılışı Allahu Teala ikinci yaratılışa delil olarak getiriyor. Ma'a enne el halqe thani, ikinci yaratma eshelu ve eyseru, daha kolay, daha basit olmakla beraber. Feve rabbike, Rabbine andolsun ki lenahşurannehum, onları muhakkak ki toplayacağız, ve şeyatine, ve şeytanları da. Sümme, sonra lenuhdirannehum, onları hazır bulunduracağız. Havle cehenneme, cehennemin etrafında cesiyya, diz çökmüş bir vaziyette. Febe rabbike, Rabbine yemin olsun eyyüher rasul, ey peygamber, le nuhricennehum, onları çıkaracağız, min kuburihim, kabirlerinden, ilel mahşer, mahşere, meshubine, yanlarında bulunduğu halde, bir şeyatinihim, şeytanları, ellezine edalluhum, onları saptıran şeytanları. Sümme, sonra ne yapacağız? Le nesukannehum, onları sevk edeceğiz, ila ebvabi cehennem, cehennem kapılarına, ezillâe, evet, ezillâe yani zillet içinde, barikine ala rukebihim, dizleri üzere çökmüş bir halde. Sümme lenenzi'anne, sonra muhakkak ki çekip ayıracağız, min kulli şi'atin, her gruptan, eyyuhum eşeddu aler rahmani itiyya, yani onlardan hangisi Rahman'a karşı en azgın ise, yani azgınlık bakımından en şiddetli olanını çekip ayıracağız. Sümme leneczibenne, evet, kesinlikle çekeceğiz, bir şiddetin ve unfin min kulli taifetin, yani işte sert bir şekilde her taifeten, min tavaifil talal, o sapkın taifelerin her birinden, eşeddehum isyanen, yani isyan bakımından en şiddetli olanlarını, ve hum, ki onlar ise kadetuhum, önderleridir, liderleridir. Sümme, sonra le nahnu, biz, e'lemu, en iyi biz biliriz, billezine, kimseleri, hum evla biha sıliyya, Oraya girmeye kim evladır? Yani kim müstehaktır? Bunu en iyi biz biliriz. Sümme sonra la nehnu elbette biz a'lemu en iyi biliriz. Billezine kimseleri hum ehakku bidduhulin nari. Yani ateşe girmeyi en çok hak eden kimseleri. Ve mukasati harriha ve onun sıcağına kimin işte en fazla yani katlanacağını ve muanatihi onun sıkıntılarına, zorluklarına kimin en fazla katlanmaya yani oraya girmeye kimin en çok işte müstahak olduğunu biz daha iyi biliriz. Ve in minkum illa variduha. Evet, sizden oraya varmayacak kimse yoktur. Kâne ala rabbike bu Rabbinin üzerine hatmen makdiyya kesinleşmiş bir hükümdür. Ve ma minkum eyyühen nas ey insanlar sizden yoktur ehadun kimse illa muhakkak ki se ya'buru fevka sıratil madrub ala metni cehennem. Yani cehennemin işte o gövdesi üzerine kurulmuş sırat köprüsü üzerinden geçmeyecek. Burada ya'buru bakın geçmek demek. Geçmeyecek kimse yoktur. Kihane hâzel abur bu geçiş kadaen mübremen kesin bir hükümdür. Kadahullah. Allah'ın hükmettiği kesin bir hükümdür. Ve felâ râtte li kadâihi onun hükmünü geri çevirecek kimse yoktur. Thümme sonra nünecci biz kurtarırız. Ellezîne tekav. Evet, takva sahiplerini kurtarırız. Ve nezeru ve bırakırız ez-zalimine zalimleri fiha orada cisiyya dizüstü çökmüş bir halde bırakırız. Sümme sonra ba'de hâzel ubur bu geçişten sonra ala sırat sırat üzerinden nusellimu selamete çıkarırız. Ellezîne tekav rabbehum Rablerinden sakınanları bimtithali evamirihi emirlerine tutunarak ve içtinabi nevahihi ve yasaklarından sakınarak ve netruku zalimine ve zalimleri bırakırız barikine çökmüş bir halde ala rukebihim dizleri üzere. La yestati'ûnel firare minha oradan kaçmaya güç yetiremezler. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin onlara ayetlerimiz apaçık okunduğu zaman kâlellezîne keferû o inkar edenler dediler ki lillezîne âmenû iman edenlere eyyül ferîkeyni hayrun iki fırkadan hangisi daha hayırlıdır makamen makam bakımından ve ahsenun nediyye ve meclis bakımından daha iyidir dediler.
Ve izâ tukra'u alen nâsi, insanlara okununca ney okununca ayatuna, ayetlerimiz el münzele indirilen ala rasulina, rasullerimize vadıhatin açık bir şekilde okununca kâlel küffâru lil müminine, kafirler müminlere dedi ki eyyü ferikayna, bizim iki fırkamızdan hangisi hayrun, daha hayırlıdır, ikameten ve meskenen, yani makam olarak, mesken olarak ve yine ahsenu meclisen, meclis olarak daha iyidir ve müçtemaan ve topluluk olarak. Ferikuna em ferikukum, bizim topluluk mu sizin topluluk mu? Ve kem ehlekna kablehum min karnin, biz onlardan önce nice nesiller helak ettik. Hum ahsenu ethasen, onlar eşyaca daha güzeldi ve ri'ya ve gösteriş bakımından da daha güzeldi. Ve ma ekserul umem elleti ehleknaha kable haulâil kuffar el müftehirine bima hum fihi min tefevvuk maddi üstünlük, işte üzerinde bulundukları maddi üstünlükle gururlanan şu kafirlerden önce biz nice milletler helak ettik. Hiye ahsenu minhum envalen, ki bunlardan mal olarak daha ilerideydiler. Ve ahsenu manzaran, ve görünüş olarak daha iyiydiler. Linnefaseti thiyabihim ve tena'umi ebdanihim. Yani işte o bedenleri, elbiseleri şık ve konfor, lüks içerisindeydi. Ve kul de ki men kâne fi'd-dalaleti, kim sapıklık içindeyse felyemdut lehur rahmanu medden, Rahman olan Allah ona süre tanıdıkça tanır. Hatta izâ ra'av mâ yu'adûne, nihayet kendilerine vaat edilen azabı gördükleri zaman immel azâbe ve immes sa'a, ya azap ya da kıyamet saati olarak gördükleri zaman feseyalemûne, göreceklerdir. Men huve şerrun mekânen, evet, mekan olarak, konum olarak kimin daha şerli olduğunu ve ad'afu cünden, ve kimin askerinin daha zayıf olduğunu. Kul eyyuher rasul, de ki ey peygamber, men kâne yetehabbatu, yetehabbatu debelenmek demek. Kim debeleniyorsa fi zalalihi, o sapkınlığında, fese yumhiluhur rahmanu, Allah ona, Rahman ona mühlet verecektir. Hatta yezdade zalalen, dalaleti, sapıklığı artsın diye. Hatta izâ ayenu mâ kânû yu'adûne bihi minel azâbil muaccel fid dünya. Dünyada kendilerine peşin olarak Verilecek olan o işte tehdit edildikleri o azabı gördükleri zamana kadar. Evil müeccel yevmel kıyame veya kıyamet gününe kadar ertelenen o azabı gördükleri zaman feseyalemune o zaman bileceklerdir. Hine idin o zaman men huve şerrun menzilen yani makam olarak kimin daha şerli olduğunu ve ekallu nasıran ve yardımcı olarak kimin daha az, daha zayıf olduğunu. Ehuve ferikuhum onların topluluğu mu, em ferikul müminin yoksa müminler topluluğu mu? Ve yezidullahü'llezîne ihtedev huden. Allah hidayet bulanlara hidayeti artırır. Vel bâkiyâtus sâlihâtu kalıcı olan salih ameller hayrun daha hayırlıdır inde rabbike Rabbin katında sevaben sevap bakımından ve hayrun meradde ve akibet bakımından da daha hayırlıdır. Ve mukabilül imhal yani o mühlet verme, evet, mühlet vermenin karşılığında ulaike bunlara hatta yezdadu dalalen nedir? Ta ki onlar dalaletlerini artırsınlar. Yezidullahüllezîne ihtedev hidayete erenlerin ise Allah imanen ve taaten iman ve taatlerini artırır. Vel a'male saliha ve bunu a'malü saliha diye okuyalım. Salih ameller el müeddiye götüren, yol açan ile saadetil ebediye, ebedi saadete yol açan salih ameller enfe'u daha faydalıdır inde rabbike Rabbin katında. Cezaen karşılık olarak ve hayra akıbetin ve en iyi hayırlı akıbet olarak. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin derslerinden, ibretlerinden bazıları diyor. Alel müminine, müminlere düşen nedir? El iştigalu bima umiru bihi. Kendilerine emredilenle meşgul olmalarıdır. Vel istimraru aleyhi ve ona devam etmeleridir. Fi hududil müstata, yani güçleri yettiği kadar. Vurudu cemi'il halayik alen nar, bütün insanların ateşe varması, ey el murur ale sırat, yani sırat köprüsüne varmaları, la edduhul finnar, ateşe girmek değildir. Emrun vaki la mahale, yani bu kesin bir, gerçek bir hükümdür diyor. Enne maayirad din, dinin ölçüleri ve mefahimehu es-sahiha ve sahih mefhumları tehtelifu an tasavvuratil cehaleti vel avam. Cahillerin ve avamın tasavvurlarından farklıdır. Men kâne gârikan fid dalaleti, Kim dalalete, sapıklığa dalmış ise müteassilen fil küfri, onun aslı küfürdür. Yetrukuhullahu, Allah onu bırakır fi tuğyani cehlihi ve küfrihi. O cehaletinin ve küfrünün tuğyanında, azgınlığında. Hatta yetule ta ki igtirarun, onun aldanması uzasın diye. Feyekunu zalike ve bu da ona evet feyekunu zalik eşedden li ikabihi, cezasının en şiddetli olması demektir. Yusebbitullahul müminine alel huda, Allah müminleri hidayet üzere sabit kılar ve yeziduhum tevfikan ve nusreten, ve onların başarısını, tevfikini ve nusretini artırır. Yani yardımını ve ne yapar? Yunzilu minel ayati, ve ayetlerden indirir. Ma yekunu sebeben li ziyadetil yakin mücazaten lehum. Onlara bir karşılık olarak, mükafat olarak yakinlerini, imanlarını artıracak şeyleri indirir. Yani o ayetlerden, mucizelerden. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek sayfa ile inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.